Kanguru Lulu, Rap Rap, Köstebek Bibi, Fıt Fıt Fıt. Bir zamanlar büyük bir ormanın kenarından küçük bir dere akarmış. Dere gece gündüz şırıl şırıl şarkılar söylermiş. Ormanın hayvanları da dereyi çok severmiş. Suyu öyle temizmiş ki dibi bile görünürmüş. Derenin içinde balıklar yüzer, kuşlar yıkanır, ağaçlar da lıkır lıkır su içermiş o dereden. Ormanda Lulu adında küçük bir kanguru yaşarmış. Küçük kesesi her şey için yeterliymiş. Çiçekler, taşlar, hatta bazen minik sürprizler bile taşıyabilirmiş. Lulu küçük bacaklarıyla rap rap diye çok yükseğe zıplar, çevresini merakla keşfedermiş. Yuvarlak minicik burnu ve parlak meraklı gözleriyle etrafındaki her ayrıntıyı fark edermiş. Kulakları da tüy gibi yumuşacıkmış. Aynı ormanda yerin altında da biri yaşarmış. Bibi. Bibi küçük bir köstebekmiş. Minik yuvarlak burnuyla toprağı koklar, küçük patileriyle toprağı eşelerken fıt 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 diye sesler çıkarırmış. Gözleri karanlıkta pek göremese de ön pençeleri çok güçlüymüş. Toprağın altında upuzun tüneller açabilir, toprağın üstündeki minik bir delikten hop diye çıkıverirmiş. Bu tüneller sayesinde toprağın içi havalanır, ağaçların kökleri rahatça büyür, orman güçlenirmiş. Bir gün Lulu yukarıda zıplarken Bibi de aşağıda tünel kazıyormuş. Lulu yerde küçük bir delik görmüş. Bibi'nin açtığı delik. Lulu delikten içeri bakmış. Merhaba, sen kimsin? Ne yapıyorsun o delikte? Bibi toprağın içinden başını uzatmış. Ben Bibi. Ben hep burada yaşarım. Ya sen? Sen de gökyüzünden düşmüş gibisin. <laughs> İkisi de çok gülmüş. O günden sonra iki yakın dost olmuşlar ve Lulu yukarıdan, Bibi aşağıdan ormanı keşfetmeye karar vermişler. Bir sabah Lulu büyük bir sıçrayışla derenin kıyısına varmış. Ama dere eskisi gibi şırıl şırıl akmıyormuş. O masmavi dere sanki kahverengiymiş ve çok kötü kokuyormuş. İçinde plastik şişeler, kağıt parçaları, hatta paslı teneke kutular yüzüyormuş.
Bibi de tünelinden çıkarak dereye yaklaşmış. Ah, çöpler suya karışınca balıklar nefes alamıyor. Lulu çöplere bakmış. Karnındaki keseyi okşamış. Benim kesem bu çöpleri toplamaya yeter. Lulu eğilip eğilip çöpleri toplamış. Sonra da kesesine doldurmuş. Bibi de güçlü pençeleriyle çamura saplanan parçaları çıkarmış. Çöpleri toplayınca dere yeniden şırıl şırıl akmaya başlamış. İki arkadaş biraz ilerlediklerinde Lulu'nun ayağına bir şey batacak gibi olmuş. Çıt diye ince bir ses duyulmuş. Yerde koca koca cam kırıkları varmış. Bibi öne atılmış. Bunlar çok tehlikeli. Üstünde zıplarsan patilerini kesebilirsin. Hem kuşlar bu cam parçalarının üzerine konarsa kanatlarını yaralayabilir. Lulu geri çekilmiş. Sonra düşünmüş ve başlamış zıplamaya. Hop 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 diye zıplayarak cam parçalarının nerede olduğunu göstermiş Bibi'ye. Bibi de pençeleriyle camları bir bir çukura taşımış ve üzerini de toprakla bir güzel örtmüş. Peki bu cam şişenin burada ne işi var diye sormuş Lulu. Bibi kafasını kaşıyarak cevaplamış. Bilmiyorum ki. Ama cam doğada uzun süre kaybolmuyor. Eğer onu burada bıraksaydık hem hayvanlar yaralanabilir hem de toprağı kirletirdi. Lulu ile Bibi yolculuklarına devam etmişler. Yol boyunca farklı hayvanlarla karşılaşmış, onlarla sohbet etmişler. Bir kuş dallardan cik cik diye seslenmiş. Merhaba, ben tohumları taşırım, ağaçlar çoğalsın diye. Sonra bir arı çiçekten vız vız diye çıkarak uçmuş. Ben bir çiçekten ötekine uçarım. Domates, salatalık, elmalar olsun diye. Bir solucan toprağın içinden kıvır kıvır sürünerek çıkmış. Ben de toprağı yumuşatırım, bitkiler kolayca büyüsün diye. Lulu ve Bibi düşünmüşler. Küçücük olsa bile her canlının ormana bir faydası varmış demek ki. Sonra Lulu ile Bibi ormanın kuytu bir yerinde minik bir fidan görmüşler. Yaprakları titriyor, gövdesi incecik duruyormuş. Büyüyünce kocaman gölgen olacak demiş Lulu.
Lulu anne ve babasıyla bir ağacın altında piknik yaptıkları günü hatırlamış. Ağacın gölgesinde ne kadar güzel oturmuş eğlenmişlerdi. Ağaçlar olmadan gölge bile bulamayız. Güneşin altında kavrulurduk diye düşünmüş Lulu. İki dost sözleşmiş. Bu fidanı birlikte büyütmeye karar vermiş. Fidan sevinçle yapraklarını sallamış, onlara teşekkür etmiş. Lulu her gün gelecek, fidanı sulayacakmış. Bibi ise toprağını fıt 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 eşeleyecek, havalandıracakmış. Ertesi sabah Lulu dişlerini fırçalarken fış diye su boşa akmış. Lulu boşa giden suya dönüp bakmış. Bu su fidanın hakkı diye düşünmüş. Musluğu kapatmış, kalan suyu da bir kaba koyup fidana götürmüş. Bibi kuyruğunu sallamış. Bir damla bile su ziyan olmazsa bir fidan kocaman ağaç olur. Sulandıkça ve toprağı havalandıkça fidan her gün biraz daha büyümeye başlamış. Yaprakları sallanıyor, gövdesi güçleniyormuş. Bir gün Lulu'ya ve Bibi'ye yumuşacık bir sesle şöyle demiş. Sevgili dostlarım, bakın ne kadar büyüdüm sayenizde. Bir gün size nefes ve gölge verecek kadar güçlü bir ağaç olacağım. Ama biliyor musunuz? Ağaçlar büyüdüğünde bazen dallarından kağıt yapılır. Çocukların resim yapması, yazılar yazması için. Bu kötü değil. Ama eğer sayfalar boş bırakılırsa, çöpe atılırlarsa o zaman üzülürüm. Her sayfayı dikkatle kullanır, kağıtları israf etmezseniz biz ağaçlar güçlü kalırız. O zaman size daha çok gölge, daha çok nefes verebiliriz. Lulu fidanın güzel yapraklarına dokunmuş. Kağıtların ağaçlardan yapıldığını daha önce hiç duymamış. Hayret etmiş. Merak etme küçük dostum, biz kağıtları hiç boşa harcamayacağız. Fidan küçük dallarını sallamış ve hafif bir gülümseme gibi hışır hışır sesler çıkarmış. Gün batarken dere berrak, toprak temiz, ağaçlar mutluymuş. Lulu zıplaya zıplaya annesinin yanına dönmüş. Bibi de toprağın altındaki yuvasına girmiş. İkisi de uykuya dalana kadar aynı şeyi düşünmüş. Doğayı koruyunca doğa da seni korur. O gece dere, yapraklar, cırcır böcekleri tatlı tatlı ninniler söylemiş. Lulu annesinin kesesine girmiş. Gözlerini yavaş yavaş kapatmış. Ne kadar da yorulmuşum diye fısıldamış.
Bibi ise yuvasına kıvrılmış, derin bir nefes alıp uykuya dalmış. Ve ikisi de aynı rüyayı görmüş o gece. Temiz bir ormanda hayvanların hepsinin birlikte yaşadığı mutlu bir dünya. Bir damla su, bir nefes hava, bir yaprak gölge.
Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.